Sage, ne güzel bir gün değil mi?
Evet ya.
Acaba Phoenix'i mi arasak?
Bilmem.
Ben arıyorum bir dakika.
Phoenix?
Phoenix geldi. İlginç. Nereden duydun Phoenix?
Size bir şey söylemem gerekiyor.
Evet.
Evet.
Bugün benim şarap dükkanının deposunda birkaç silah buldum. Bakmak ister misiniz diye söyleyesim geldi.
Bakalım bence.
Bakalım mı? Bakalım bence. Hadi gelin.
Beni takip.
Sage acayip hızlı koşuyorsun dostum. Birkaç silah dediğim bu kadar mıydı?
Bakın burada.
Bir şey söyleyeceğim.
Phoenix daha var mı ya?
Sanki bunların içinde Cypher'ın yaptığı silahlar da var. Phoenix sen mi aldın bunları?
Belki de.
Bunları depoda buldum.
Biraz ilginç.
Bu kadar silahı depoda nasıl bulabilirsin dostum?
Depoda bir tane kutu vardı. Onu yıllardır açmamıştım. Satıcı bana bu kutuyu asla açma dedi. Ben de dayanamadım, açtım.
Tamam bakalım. Hadi gelin.
Demek ister demek.
Arkadaşlar Cypher'a mı uğrasak?
Bence de.
Olabilir.
Hadi gelin o zaman. Çok güzel bir gündü yalnız. Dün attığımız tam gaz maçı ayrı bir güzeldi. Aa, çiçekler çok güzel.
Evet bence de.
Evet.
Evet bence de.
Dostum, Riot Belediyesi çalışıyor.
De koş. Bence de.
Evet.
Baksanıza şu aslana.
Evet. Riot Games yeni başkanını seçecekmiş diye duydum.
Evet, olabilir aslında. Arkadaşlar şurada bir ada var. Keşke o adada yaşasak.
Nerede?
Arkadaşlar tam şurada bakın.
Ha gördüm. Gel Sage, bak burada.
Ha.
Arkadaşlar Cypher neden kendi yerinde yok? Ve bu neden kırık?
Bilmem. Belki de Cypher kaçtı.
Sanırım bazı işgalciler buraya gelmiş.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Burası Cypher'ın ikinci kapısı açılıyordu buraya dükkanın. Burası da ana girişte. Cypher burada yok ve neden içerisi boş?
Bilmiyorum. Meyveleri de dağıtmışlar.
Garip şeyler dönüyor. Arkadaşlar gelin. Garip şeyler dönüyor nedense.
Bence de.
Evet.
Arkadaşlar sizce şey yapalım mı? Çoğu yeri gezelim, bir yürüyüş yapalım sizlerle.
Ne?
Olur. Yürüyüşe ihtiyacım vardı.
Olabilir. Hadi gelin arkadaşlar.
Yarış yapalım.
Olabilir. Gelin hadi gezelim.
Bir.
Yarış demişken aklıma geldi. Neon'u da çağırabilir miyiz?
Neon ama Neon'u arayalım mı?
Hayır.
Olabilir.
Arasana be.
Meşgulmüş. Gelemezmiş. İşleri var.
Bir şey söyleyeceğim. Bugün neden etraf bir şeyler ters dönüyor.
Bomboş.
Hayır, bir şeyler ters dönüyor nedense. Nedeni söyleyeyim. Cypher bugün dükkanında yoktu. Artı olarak bugün siz
Neon'un işleri vardı.
Reis'i gördünüz mü?
Reis'i asla görmedik.
Hayır, Reis'i görmedim.
İlginç gerçekten.
Bence.
Gelin o zaman tek başımıza yarış yapalım.
Boş verin. Biz yarışımızı yaparım.
Hadi gelin geçin arkadaşlar. Ben 1, 2, 3 deyince başlıyoruz.
3.
Ya, kaytarmak yok ama Phoenix. Ne yapıyorsun dostum? Aha, ben yeteneğimi kullanırım ama. Aha Phoenix. Aa dostum yapma ama. Gözlerim acıyor. Tamam arkadaşlar, bitsin bence yarışımız. Gelin. Dostum her yeri duvara attım. Bunun bir nedeni olmalı. Riot, eğer Riot Belediyesi bunları görürse seni paramparça eder.
Burada sanki silahlar çoğalmış.
Ben eminsiniz değil mi? Hala aynı gibi. Arkadaşlar sizce yarın Cypher, Neon ve Raze'i bulmaya gidelim mi?
Olur.
Bence de giderim.
Bilmiyorum. Çok aklıma takıldı. Hem dediğim gibi kutular bunlardan hangisi? Phoenix.
İçinde en çok beğendiğim şarap türü olan şuradaki.
Hayır dostum.
Gelin bunu çıkar.
Kutu, aha, o kutu hangisi?
Ha, o kutu mu?
Bunların içinden silah, hayır silah dolu olan kutu. Bunların için.
He, silah dolu olan. Buradaki. Ama içini boşalttım yani.
Olur.
Şu an silah yok içinde.
Dostum onun üstünde bir dakika. Sage bir çekilir misin? Onun üstünde ne yazıyor bakacağım. Cypher şirketi. Dostum Cypher kendi şirketini kurmuş. Dedim ben bu işte bir terslik var diye.
Bence de. Yürüyün Cypher'ı basmaya gidelim.
Arkadaşlar ama Cypher yok. O sıkıntı. Ah pardon. Silahını aldım Phoenix. Ben bence bugün silah alalım. Bu silahlar sonuçta bayağı fazla. Ben şuradan galiba bir tane kaos alacağım.
Ben de şuradan. Phoenix yapacağın işi...
Phoenix ne yapıyorsun?
Phoenix neden yapıyorsun?
Kusura bakmayın.
Hadi ben aldım arkadaşlar. Gidelim.
Ben de bir tane kaos aldım.
Kaos da yeni galiba. Arkadaşlar Kaos da CTN 0 kaç yazıyor? CTN 040 120 yazıyor. Arkadaşlar bu gerçekten Cypher'ın şirketi galiba.
Bence. Bence yarın Cypher...
Eski diyor. Ama eskiden Cypher'ın şirketi mi vardı? Bilmiyorum. Arkadaşlar gelin bari gidelim.
Ah dostum, şuraya bir dükkan kuralım dedim. Hata ettik ama başta. Neden kurmadık ki dükkan?
Elimizde patladı.
Galiba Cypher buraya bir tane resim çizmiş.
O Cypher'ın değil dostum. <laughs> Ne yapıyorsun Phoenix? Dediğim gibi Riot Belediyesi seni paramparça edecek. Gelin arkadaşlar.
Olabilir.
Hadi herkes evlerine gitsin bence. Sage bay bay.
Tamam.
İki.
Phoenix sen de bay bay. Bay bay Phoenix. Allah.
Benim evim yok.
Nasıl? Ya boş ver. Yarın bizim eve kalmaya gelirsin. Ben evime gidiyorum arkadaşlar. Bay bay. Phoenix dostum hala evine girmedin mi? <laughs> Şöyle evimize gidelim. Şu dondurmacı dükkanında ne değişik arkadaşlar.